Sizin ücretlerinizi ve sizin tazminatlarınızı ödemeye çalışacağız. Öbür türlü zaten yürümez başka türlü. Ama şimdi deseniz ki vallahi sihirli değneğin var, yemin ederim yok bizim de. Bak, binamız ipotekli, malzemelerimiz ipotekli, mülklerimiz ipotekli. Yani zaten şeyimiz olmuş olsaydı, başından paramız olmuş olsaydı bu kadar borçla bugüne yürümezdik biz. Bu şartlarda kurduk ama maalesef çok artıya geçemedik diye borçlarımızı ödeyemedik. Şimdi böyle bir sıkıntı içerisinde yapacağımız en doğru yol Sosyal Güvenlik Kurulu'nun bize ödeyeceği olan paranın yolunu açık bırakmak. Biz de bunu şu anda açık bırakmış vaziyetteyiz. Ama şimdi bunu böyle yapmadığınız zaman ne olur? Bankanın alacağı herkesin önceliğinde, maliyeden sonra bankanın alacağı şeyinde. Dolayısıyla sizin açacağınız işte tazminat davalarıyla şu anda bankanın önüne geçemezsiniz. Bankaya tazminatla ilgili, hacizlerle ilgili yazı bankaya gittiği anda banka ne yapacak? En başta kendi parasını çekecek, ortada bir şey kalmayacak. Size de maaş bile alamayacaksınız. Yani biraz sabredin, ne olursunuz sizden rica ediyorum. Biraz sabredin. Hiçbir hakkınız bir yere kaybolmaz. 10 gün sonra da olur, 20 gün sonra da olur, bir ay sonra da olur, 5 gün sonra da olur. Ama tıkarsanız hepimiz tıkanırız. Bizim sizden istediğimiz bu. Bilin ki hiçbir şekilde sizin hakkınıza, hukukunuza bugüne kadar tenezzül etmedik, bundan sonra da etmeyiz. Bizim de çoluk çocuğumuz var. Bu vebalı almayız. Asla böyle bir şey yapmayız. Yani.